Herkese merhabalar, ben Kubra Erkan, hoş geldiniz. Bugün yine çok merak edilen konulardan birine değineceğiz ve yanımızda uzman danışmanımız Simge Hanım var. Simge Hanım United Towers'tan uzman staj danışmanımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Kübra Hanım.
Merhabalar tekrardan.
Sizlere de merhaba.
<laughs> Şimdi öğrencilerden çok fazla soru alıyorsunuz biliyoruz. Bir de YouTube'da incelediğim kadarıyla bu konuda bir uzman danışmanın hiçbir videosuna rastlayamadım açıkçası. Genellikle giden öğrenciler video çekmiş ve hepsi danışman olmadığı için hani ya eksik bazı yerler kalmış ya yanlış bilgiler atfedilmiş. Bu sebeple size hani uzman dilinden doğruyu anlatmasını ve bizi aydınlatmasını rica edeceğiz.
Tabii ki memnuniyetle.
Öncelikle şimdi Amerika'da staj programı nedir? Bir buna böyle bir kısaca değinelim. Sonrasında soru cevap şeklinde gidelim sizin için de uygunsa.
Tabii ki. Staj programları öğrencilere veya mezunlara 3 ila 18 ay boyunca uluslararası deneyim kazandıran, dillerinin gelişmesini sağlayan, yeteneklerini farklı ülkede gösterilmesini planlayan bir program.
Peki mezun olma şartı var mı? Minimum bir mezuniyet şartı, ön lisans, lise, üniversite gibi ya da bir bölümden mezun olmuş, spesifik bir bölümden mezun olma şartı var mıdır?
Şöyle ki lise, ön lisans veya lisans mezunu olabilir öğrencilerimiz.
Hı hı.
Fakat lise mezunu olan öğrenciler en az 5 yıl tecrübeli olmak zorunda gittikleri alanda.
Hı hı.
Ön lisans mezunları öğrencilerimizde en az 1 yıl deneyim istiyoruz. Lisans mezunu öğrencilerimiz ise yeni mezunlarsa veya mezuniyetlerinden 1 yıl geçmediyse herhangi bir referans sunmalarına gerek yok. Ancak mezuniyet tarihlerinden 1 yıl geçtiyse onlardan da kendi alanlarında en az 1 yıl deneyim istiyoruz. Farklı alanlarda da gidebilir.
Hı hı.
Lisans, örneğin lisansta işletme mezunu, ben öyleydim. İşletme mezunu, sonrasında da turizmde 5 yıl çalışmış. Bu şekilde de yapabilir öğrencilerimiz. Aynı alanda gitmek durumunda değiller. Fakat farklı alanda 5 yıl deneyimi sunmak zorundalar.
Anladım. Yani mühendislikten mezun bir öğrenci de 5 yıllık turizm deneyimi varsa ya da işletme deneyimi varsa bu öğrenciler de rahatlıkla Amerika'da staj yapabilmektedir.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Doğru mu?
Programlar olarak turizm ağırlıklı staj programları, gastronomi yine aynı şekilde.
Hı hı.
Çok fazla gastronomi ve turizm bölümleri, pozisyonları açılıyor. Bunların haricinde yine mimarlık, farklı mühendislik pozisyonları, genellikle endüstri mühendisliği, lojistik alanında da gidebildiği için onlardan da çok talep alıyoruz.
Hı hı.
İşletme mezunlarımız, uluslararası ticaret mezunlarımız da gidebiliyorlar aynı şekilde.
Hı hı. Peki bir yaş şartı var mı? Minimum kaç yaşında katılabilir öğrenciler? Maksimum kaç yaşında katılabilirler?
Minimum 18 yaş, maksimum da 35 yaş şartı var. Tabii ki ne kadar erken vizeler için de o kadar avantajlı oluyor öğrenciler.
Hı hı. Hı hı.
Tamamdır. Başka merak edilen, sorulan sorulardan ilerleyelim. Şimdi staj süresince öğrenciler maaş alabiliyorlar mı?
Evet.
Ortalama maaşlar nedir, saatlik maaşlar nedir? Bunlara da açıklık getirirsek.
Öğrenciler maaş alabiliyorlar. Zaten işleri seçerken alacakları maaşları da belirtiyoruz öğrencilerimize.
Hı hı. Hı hı.
10 ila 18 dolar arasında yapacakları işe, çalıştıkları bölüme göre değişiklik gösteren maaş standartları var.
Hı hı. Bu tabii ki her yıl güncelleniyordur diye düşünüyorum.
Her yıl güncelleniyor. Evet, programa göre ve seçecekleri bölüme göre de değişiklik gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Peki bu programa katılabilmek için spesifik bir başlangıç tarihi var mı? Yani yılın belli dönemlerinde mi yoksa her zaman başvuru yapabilir mi adaylar?
Her zaman başvuru yapabiliyor adaylar. Fakat bizim önerimiz gitmek istedikleri tarihten 3 ay öncesinde başvuru yapmaları. Çünkü hem iş seçenekleri daha fazla olur hem de evrak ve vize işlemleri sebebiyle çok da hızlı hareket etmiş olmayız. Öğrencilerimizi acele ettirmeden rahatlıkla programlarına yetiştiririz.
Hı hı. Tabii. Peki bu sadece Amerika için geçerli bir program mı? Farklı ülkelerde de staj yapma imkanları var mı?
Amerika'da yoğunlukta ama gastronomi öğrencilerimiz Michelin yıldızlı restoranlarda İspanya'da da staj yapabiliyorlar.
Hı hı.
Avrupa'da maaşsız staj daha yoğunluklu olmakta. Ancak İspanya'da staj yapan öğrencilerimiz harçlık olarak 300 ila 400 euro arasında da yine maaş kazanabiliyorlar.
Hı hı. Peki öğrenci staja gidebilmek için illaki bir kurumla anlaşmak zorunda mı? Kendi de işini bulabilir mi? Bu süreç nasıl işliyor? Sadece işleri siz mi buluyorsunuz, öneriyorsunuz öğrenciye? O süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle ki tabii ki öğrenci kendi bulduğu işe de gidebilir. Self-placement dediğimiz bir yerleştirme sürecimiz var. Hem fiyat olarak daha avantajlı hem de sürecin biraz daha hızlanmasını sağlıyor.
Hı hı.
Öğrenci bulduğu iş yerinden bizlere iletiyor bilgilerini. Biz sponsorlarımızla görüşüyoruz. Programa uygunluk sağlandığı takdirde vize işlemlerine başlatabiliyoruz.
Hı hı. Peki bir örnek üzerinden gidelim. Örnek veriyorum, ben işletme mezunuyum ve Amerika'da staj yapmak istiyorum. Bu sebeple sizin kapınızı çaldım. Şimdi sizi aradığım an itibariyle öğrencilerin ya da adayların ilerleyeceği süreç nasıl olacak? Nasıl bir süreçte ilerliyor? Nasıl yardımcı oluyorsunuz United Towers olarak? Ne hizmetler veriyorsunuz? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle siz bizi aradığınızda Yaptığınız işleri, mezun olduğunuz bölümü soruyoruz. Eğer uygunluğunuz, programa katılacak alanda uygunluğunuz var ise bize bir CV'nizi yollamanızı rica ediyoruz. United Towers formatında biz zaten sizlerle paylaşıyoruz. Sonrasında ön kayıt ücreti de yatırıldıktan sonra ön kayıt işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Bizler birlikte bir küçük İngilizce mülakat gerçekleştiriyoruz. Tabii ki programa katılmak için İngilizce yeterliliğiniz de önemli bir kriter.
Onu sormak istemiştim. Minimum hangi seviyede olmalı öğrenciler?
Minimum B1, B2 olmasını istiyoruz. Tabii ki bölüme göre değişiyor. Daha çok misafirlerle veya müşterilerle ilişkileri olabilecek bölümlerde B2 veya C1 seviyesi çok daha önemli.
Hı hı.
Tabii ki İngilizceniz ne kadar iyiyse işlere alınabilme durumunuz daha yükseliyor.
Hı hı. Hı hı. Peki, mülakattan da geçtik. Daha sonra nelerle karşılaşmam gerekiyor?
Sonrasında biz CV'nizi sponsorlarımızın portalına yüklüyoruz.
Hı hı.
Sizlere haftalık işlerimizi güncel olarak iletmeye başlıyoruz.
Her hafta iş geliyor yani, iş sunuyorsunuz.
Evet, evet doğrudur.
Süper.
Her hafta iş geliyor. Tabii ki dediğim gibi daha önce turizm ve gastronomi ağırlıklı olarak işler geliyor.
Hı hı.
Daha çok bu pozisyonlarda yerleştirme yapabiliyoruz. Şanslı bölümler diyelim.
Hı hı.
Biz size haftalık işler sunuyoruz. Haftalık işlerde tercihleriniz var ise maksimum 5 iş olmak üzere bize sıralıyorsunuz.
Hı hı.
Seçtiğiniz işlere göre CV'lerinizi paylaşıyoruz. Eğer işveren de sizi uygun bulursa mülakata alıyor. Yine kısa bir İngilizce mülakattan geçiyorsunuz işverenle.
Hı hı.
Sonrasında da İngilizcenizin ve yeteneğinizin uygun olması durumunda da iş sözleşmeniz geliyor ve vize işlemlerine başlıyoruz.
Hı hı. Peki vizede Amerika'da mülakat gerçekleştiriyor öğrenciler biliyorsunuz. Bu mülakattan önce nasıl bir mülakat olacak? Bir oryantasyon veriyor musunuz? Hangi sorularla karşılaşacak? Aday nasıl cevap vermeli? Bu konuda da yardımcı oluyor musunuz?
Tabii ki hem bizim İngilizce mülakatlarımızda hem işverenlerle hem de vizede vize yetkililerimizle yapacakları görüşmeler için öğrencilerimize bilgi veriyoruz. Çıkmış olan sorular, daha önce öğrencilerimizle yaptığımız görüşmeler paylaşılıyor.
Hı hı.
Onlara bir oryantasyon hazırlanıyor.
Harika.
Gidecekleri sıra numarasına kadar biz öğrencilere iletiyoruz. Buna göre bir oryantasyon eşliğinde öğrencilerimiz herhangi bir problem yaşamadan vize görüşmelerini gerçekleştiriyorlar.
Peki vizeyi de aldı öğrenci. Sonrasında onları ne bekliyor?
Sonrasında vizeyi aldıktan sonra öğrenci uçak biletini alıyor. Uçak bileti bilgilerini biz işverenle paylaşıyoruz. Gelecekleri günü ve konaklayacakları yerleri hazırlıyorlar.
Hı hı.
Gittiklerinde çoğunlukla işverenler öğrencileri karşılıyorlar. Zaten karşılama bilgileri de verilmiş oluyor gitmeden önce.
Hı hı. Hı hı.
İşverenler karşılıyorlar, konaklamasına yerleştiriyorlar öğrenciyi. İlk 3 gün genelde oryantasyon yapılıyor. İş yerini tanıma, iş arkadaşlarını tanıma, çevreyi tanıma şeklinde 3 gün biraz daha hareketli, biraz daha keyifli bir süreç geçiriyor öğrenciler.
Hı hı. Bir oryantasyon gibi o zaman.
Sonrasında da evet, hem eğlenceli, evet, hemen işe dalmıyorlar.
Harika. Hemen işe dalmıyorlar yani. Süper.
Sonrasında tabii ki stajlarına başlıyorlar. Bunlar da önceden planlanmış oluyorlar ve öğrenci neyle karşılaşacağını her zaman biliyor.
Hı hı. Hı hı. Harika. Sormadığımız soru kaldı mı? Bakıyorum.
Konaklamayla ilgili bir de bilgi vereyim.
Evet, konaklama. Evet, şirket tarafından mı karşılanıyor? Nasıl ayarlıyor öğrenciler?
Konaklamaları yine iş seçerken biz bilgisini veriyoruz öğrencilere. 3 seçenekleri oluyor işverenlerin.
Hı hı.
Ya işveren karşılıyor, maaşından düşebiliyor öğrencinin.
Hı hı.
Ya yakın bir yerde onlara bir ev bulmaları konusunda yardımcı olabiliyor ya da tamamen öğrenciye bırakabiliyor. Bu 3 seçenek de işverene kalmış durumda ve biz öğrencilerimize işlerle birlikte konaklama seçeneklerimizi de iletiyoruz.
Hı hı. Harika. Öğrencilerin gerçekten gitmeden önce neyle karşılaşacağını bilmesi çok çok önemli.
Evet.
Beklentilerini ve hazırlıklarını da ona göre sağlarlar. Bunlar önemli. Bakıyorum başka cevaplamadığımız bir soru kaldı mı? Sanıyorum yok Simge Hanımcığım. Sizin eklemek istediğiniz, öğrencilerimize söylemek istediğiniz, önerdiğiniz bir şey var mı danışman olarak?
Şöyle ki ben de kendim bu programa başvurmuş bir eski stajyer adayı olarak çok keyifli bir program olduğunu söyleyebilirim. Hem öğrenciler maaş kazanıyor, hem yeteneklerini geliştiriyorlar, hem uluslararası bir network oluşturuyorlar, hem de Türkiye'ye döndüklerinde CV'lerinde çok güzel bir yurt dışı deneyimi kazanmış oluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla çok güzel bir program, öğrencilerin mutlaka değerlendirmesini tavsiye ederim.
Kesinlikle katılıyorum. Doğrudan Amerika'ya gidip bir iş bulmak vesaire mümkün olmadığı için böyle bir seçenekle CV'lerini zenginleştirmeleri gerçekten harika.
Evet.
Bulunmaz bir fırsat bence de. Sanıyorum hemen hemen her şeyi sorduk, süreçten bahsettik. Yine atlamış olduğumuz ya da sizin ekstra merak ettiğiniz bir şey varsa yorum olarak bırakırsanız ya da United Towers'tan Simge Hanım'a ulaşırsanız yardımcı olacaktır sizlere. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.